Kurbağa arkadaşımızı yemiş. Biz de <laughs> arkadaşımızı kurtarmaya çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Aa, nereden başlıyoruz?
<laughs>
Önce orta seviyeden başlayalım.
Normal. Aa, normal diyor.
Oy, tuvaletimi yapayım geliyorum Lisa.
Yalnız tuvaleti yaparken biz içine düşeriz, farkında mısın?
<laughs> Aa, neredeyiz biz?
<laughs>
Aa, arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Kocaman bir like bekliyoruz. Hadi bakalım kurbağadan nasıl kurtulacağız?
Evet.
Şimdi nereden gidiyoruz bakalım?
Like atarsanız belki kurtulur.
Aa, şurada bir kutu var. Aa, ne oldu?
Aa, ne bu yine? Bu ne ya?
Ne çıktı? Oyunun içinde her dakika bir para al. Paraları ne yapacağız?
Para.
Aa, millet koşuyor. Ay çocuklar, nereye koşuyoruz?
Para para.
Bekleyin lan bebeler. Aa, burada şartel var lan. Lan öyle bir şarteli indireceğiz.
Şartel mi? O şartel değil bir kere, tuş.
<laughs> Butonmuş.
Aynen buton buton.
Merdivenleri kurmak için.
Tuş diyorum, buton.
<laughs> Nereden gidiyoruz? Rak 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 diye kurbağayı.
Ben nereden bileyim?
<laughs> Ama güzel olmuş, güncelleme çok iyiymiş ha. Bakalım kurbiş nerede kurbiş?
Aynen. O buradaymış kurbiş.
Aa, anam kurbiş burada ya.
Aa kurbiş.
Aa, kurbiş.
Aa para kurbiş.
<laughs> Aa, oyunu güncellemişler bu arada, bu bir oyuncakinde böyle değildi.
Evet.
Fark ettiysem.
Evet. Bir önceki derken
Bir önceki oynadığımızda güncel değildi. Böyle değildi. Direkt kurbağayla karşılaşmıyorduk.
hangi oynadınız?
Daha önce eski kanalımıza çektiğimizde.
Ha tamam, şimdi anladım.
<laughs> Evet.
Aa.
Ay, lan burası kilitli ya. Enam, buralar da kilitli.
Nereden gideceğiz?
Enam ama şurada şartel varmış ya.
Baba belki. Ay şurada şartel işte, görmüyor musun?
Gelin buraya. Ağzımdan top atacağım size. <laughs> Ağzımdan top atacağım bir şeyler.
<laughs>
Oha, nasıl gülle fırlatıyor.
Ateş gücü.
Eski güllecilerden kim kaldı?
Ben kaldım. <laughs> Çünkü ben de şey.
<laughs> Anam bir şarteli indirttirmedi. Aa, eyvah, ne oluyor lan?
Şimdi geliyor.
Allah! <laughs> Abi lütfen beni sal abi.
Ayaklandı. Yaz amuda kalkıyor.
Ya, koş. Koş çabuk koş. Geliyor.
Arkadaşlar amuda kalkıyor, gördünüz mü? <laughs>
Anam ne oldu?
Amuda kalktığı için seni yakaladı.
Kız yok, kurbağa ağzından bir şey püskürtüyor.
Yok, kurbağa amuda kalkıyordu, amuda kalktı.
Enam.
<laughs> Seni de aldı.
Ben niye buraya geldim? Kız nereden gidiyor? Yanımızdaki kız yanlış yerden gidiyor.
Burada bu gideceğiz.
Anam az kalsın suya basıyordum. Anam bura ne?
Şeye, lava, lav.
Enam. Dur bir bakayım. Açtım.
Aa, su. Arkadaşlar suya düşersek ölür müyüz?
Galiba.
Ölmeyiz çünkü su zararsız olabiliyor.
Evet, buradan nereye?
Buradan buraya.
Yarpağın üstüne.
Yaprağın, yaprak.
<laughs> Yarpak. <laughs> Allah.
Yaprağı.
Abi nereye gideceğim?
Yaprağı. Baba şuraya gitsene. Ha.
Oo, nereye çıktım?
İşte buradan bir şey yapacaksın.
En üste çıktım lan. Normalde var ya, istesem bu kadar uzağa uçamazdım, çıkamazdım.
<laughs>
Burada ne yapacağız peki?
Vallahi baba sen kaçırmışsın.
Allah yardım et. Hayır. Kurmuş. Neyi kaçırmışım?
Şuradan gidecektik.
Aa. Allah düşüyordum. Hayır, düşmek istemiyorum. Şuradan mı?
Şurada bir kapı açık.
<laughs> Ben fazla yükseğe zıplamışım.
Baba!
Ne oldu?
Kapı açık.
Buradan gideceğiz, buradan. Hadi bakalım. Bu sefer gideceğim.
Şuraya zıplayacakmışız.
Oo.
Sonra nereye gideceğiz?
Aa, <laughs> bilirdim böyle olacağını.
Sonra ne? Aa, şuraya zıplayacağız.
Allah.
Yukarıdaki kapıya gideceğiz.
Hadi bakalım, az kaldı.
Belki yetişeceğiz.
Az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? <laughs>
Ya, işte budur. Evet, çok güzel gidiyoruz. Gayet güzel.
Ya yapıp durma, sinirleniyorum.
Ya. Niye basmıyor şimdi bu?
E'ye bas.
Oh be, sonunda geçebildik be. Ama geçemedik, hala tehlike devam ediyor.
Baba önüne baksan. Bak.
Ne oldu? Buradan değil miydi?
Buradan da baba. Buradan değil. Baba beni delirtme. Tuşu açtığın yerden buraya atla.
Buradan işte, buradan. Buradan değil mi Nisa?
Şeyden şuradan git, şöyle atla diyecektim.
Ama oradan yol uzamaz mıydı?
Kolay olurdu. Kurbağa küçük kurbağa kuyruğun nerede?
Ben de senin şarkına göre zıplıyorum.
Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede.
Vay derede.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede?
<laughs> Senfoni eşliğinde.
Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede.
Bırak.
Arkadaşlar oldu mu? <laughs>
<laughs> Mantarların üzerine atlayabiliyoruz mu? Böyle bir hakkımız var mı?
Evet. Evet.
Aha.
<laughs> Ama bunlar hareket ediyor.
Hayır.
Aa.
Hayır, zehirli mantar. Hayır. Zehirliymiş.
Aa.
Zehirliymiş. Bilirdim böyle olacağını.
Uy, bilirdim böyle olacağını. <laughs>
Vay. Vay. Aha. Aa, buradanmış. Aha, aha. Nereye düştü kız, bu ne?
Bilmiyorum.
Eyvah, bir zorlu görev daha bizi bekliyor.
Evet.
Aha, şartel bu. Allah razı olsun. Bu sefer şarteli yakınımıza koymuşlar Nisa.
Evet.
De biz Allah yakın değilmişiz ki.
Ha, asit suyu şey olması lazım.
Asit suyu, asit koşup.
Şarteli çalıştırdıktan sonra muhtemelen bu alttaki su var ya, asit. O yok olacak galiba.
Evcil hayvanlar yazan yere bakıyordum.
Bak şimdi bunu indirdikten sonra Allah Allah.
Buraya.
Ana bir tane daha varmış ya.
Buraya gidiyoruz. Buraya gidiyoruz.
Hadi çok az kaldı.
Bir daha gidelim. Burada gidelim.
Ana.
Burada gitmek, burada gitmek, şuradadır, buradadır. Şurada, şurada.
Aa, geri mi döneceğiz şimdi?
Baba şuradaki şarteli açıyor. Sinirlerimi delirtme.
Tamam anladım da buradan karşıya uçamaz. Çok uzak mesafe bak.
Zıplarsın.
Bu mazgalların üzerinden gitmem lazım. Bak şimdi iyi seyret.
O zaman asite atla.
Ama şartel kapanırsa burayı geri açmak zorunda kalırız. Geri geleceğiz.
Kapanıyor.
<laughs> Geri gelmeyelim. Sonra nob gibi oluyoruz. Dur bak bak.
E sen zaten yoksun.
Aa. Ay düşüyordum kız aşağı. Aklımı aldın, ne bağırıyorsun? <laughs>
<laughs>
Hadi bakayım. Aa, aa. Şaka yaptılar bana, gördün mü? Beni kandırdılar. Bak şimdi. Asit suyu çekilsin. Açıldı. Artık nereye gideceğiz?
Ben dedim sana o şarteli açtı. Şuraya kapıyı açıldı.
Ha, Allah cezanı vermeye ya. Ama buraya nasıl gideceğim ben? Şöyle bir şey. Aa, buradan uçabilir miyim ki? 1, 2, hayır.
Kesin uçarsın.
Geçeceğim, geçeceğim. Bu sefer geçeceğim.
Kesin, kesin, kesin uçarsın baba sen.
Anam, buradan gideceğiz. Sonra buradan. Eyvah eyvah.
Kesin, kesin.
Abi neden bu kadar uzağa yaptılar bunu? Ben anlamadım. Bu kurbağayı güncellemeselerdi daha iyiydi sanki.
Kesin, kesin.
Ya bundan da gerçi biz orta seviyede oynuyoruz. Yani ne zor ne kolayda oynuyoruz Nisa.
Evet.
Bu şöyle de yapabiliriz. İlerleyen bölümlerde o zaman ne kadar çok yorum gelirse bunun en zorunu oynayalım. Aha bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Aa, labirent.
Aa, bir kere de ezberlememiz lazım o zaman.
Şurada, şurada.
Eyvah eyvah. Eyvahlar olsun.
Ya.
Şimdi buradan gidersek nereye çıkıyor?
Ben ezberledim.
Tık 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 tık.
Şuradan gidiyorsun, şuradan gidiyorsun kapıyı.
Bak sağ taraftan gidersek çok karışık olur.
Evet.
Buradan koridordan gidelim. İlk sola dönelim.
Evet.
Ondan sonra duvarı takip ederek bir dakika.
Evet. Evet.
Buradan geldim. Şuradan gittim. Buradan gittim. Şöyle böyle şöyle. Sürekli sol yapacağız, tamam mı?
Evet. Ben ezberledim zaten. Düz, sol, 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 sol.
<laughs> Duvara yaslana yaslana gideriz.
Olur. <laughs>
Ne yap, çıkmazda mıyız?
Işık yok mu?
Hayır, bir tane küçük ışığımız var. Onda da önümü göremiyorum.
O da ışık göstermiyor.
Aa.
Ha burada. Baba karşında. Ha.
Buradan mı?
Evet.
You know, buradan nereden? Buradan böyle.
Bak burada.
Hayır, kaybolduk galiba.
Ay
Hayır, lütfen kaybolmak istemiyorum.
hayır.
Buradan böyle.
Arkadaşlar kaybolursak biz ne yapacağız?
Buradan direkt miydi, düz müydü, böyle miydi? Allah, yolumu kaybettim, iyi mi?
Ters gitme bence. Ha buraydı.
<laughs> Evet, bulduk sonunda çıkış kapısını.
Şükür.
Burada 37 tane. Aa!
Aa! Aa!
Hayır. Abi çok güzel bölüm ya. Ben çok sevdim burayı. Sabaha kadar böyle yanarım.
<laughs> Babam burayı çok sevdiği için ölüp ölüp durur.
<laughs> Sabaha kadar. Sabaha kadar buradayız.
Kesin bu sefer geçeceksin ama. Bak bu sefer kesin geçeceksin.
Anam, burada kokmuş bir balık var.
Kesin geçeceksin bu sefer. Bu sefer çok geçeceksin. Büyük kurbağa kuyruk nerede?
<laughs>
Burada, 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 burada. Yüzüyorum nerede?
Allah! Allah geliyor.
<laughs>
Kurbişi öldüreceğiz galiba.
Evet. Tut tut tut.
Kız niye tıf tıf yapamıyor?
Bilmiyorum. Bizim canımız bitmek üzere.
Ama ben de sıkıyorum. Niye tıf tıf olmuyor?
Çünkü onun canı çok fazla.
Kız yok, tam ağzını açınca mı atacağız?
Ağzına yiyor. Yedi.
Hayır, beni kurbiş.
Bazukaları yedi.
Allah geliyor, kurbiş geliyor, kurbiş geliyor.
Koca kurbiş, koca kurbiş, kuyruk nerede?
Ah, önümü göremiyorum ki.
Kuyruk burada, kuyruk burada.
Anam, buralarda bir sürü şeyler var ya.
Seri, seri, kuyruk burada, kuyruk burada. Yüzüyorum derede. Büyük, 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 büyük yüzerim kurbağa gibiyim.
Eyvah geliyor, eyvah geliyor.
<laughs> Arkadaşlar çok zor.
Hayır, kurbiş, kurbiş git buradan. Buradan ok işareti var.
Ok buradan mı gidiyor?
Bilmiyorum ki.
Ağzı.
<laughs>
Ağzı gitti. <laughs>
Aha, tam ağzının içine çantıyorum. Sinek mi atıyoruz biz bazukayla?
Yok, bazukanın içinde bazuka atıyoruz ama. Bakın, aa, bazuka gitti mi?
Aa! <laughs> Nereden gidiyoruz?
Şuradan git o zaman. Ben o zaman diyor kral, krallık.
Oo, kral. Oha.
Aa, bir şey daha değil. Kazandık, ayağım bitti.
<laughs>
Şurada heykelimizin yanında şey yapalım hadi.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bitirelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, like, like.
Beğenip like atmayı unutmuyoruz, tamam mı? Hadi bakayım.